Bir kadeh vereyim mi?
Lütfen.
Wow.
Oo Bihter, gözlerimiz kamaştı.
Abartma lütfen.
Kolyen çok güzel. Yeni mi?
Evet. Adnan'ın yeni yıl hediyesi.
Hmm, çok şık. Güle güle kullan canım.
Yeni yıl hediyesi olarak çok değerli. Böyle bir hediye vermek için büyük bir kabahat işlemiş olmanız lazım.
Annem babamla her tartışma sonrasında hediye almadan barışmadığı için alışkanlıkla böyle söylüyor.
Bak şimdi. Nihat'ın Peyker'e aldığı hediyeyi gördün mü?
Evet, o da çok şık.
Çok zevkli.
Aa, bence de.
Ee, bana içki ikram etmeyecek misin?
Tabii. Pardon Deniz Hanım.
Yo, rica ederim, ben kendim de alırım.
Babaannesi Feridun'a ne hediye etmiş biliyor musunuz? Bakmayın öyle canım, biz bizeyi söyleyeceğim. Tay.
Tay mı?
Ne enteresan değil mi?
İnanmıyorum. Cinstir tabii.
Hı hı. İngiliz. Ailesinde yarış kazanmayan at yok.
Of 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 of. Ne yapmış sizinkiler böyle Nihat? Çok değerli bir hediye.
Biri geldi. Behlül geldi hey!
Sonunda. Yaşasın, gece şimdi başlıyor.
Aslan Behlül, aslan Behlül!
Yavaş, yavaş hey!
Ya aşk olsun, niye bu kadar geciktin?
Oo, hediyelere bak ya.
Ya anca.
Sen ver.
Hoş geldin.
Hoş bulduk amca.
Ver bana ver.
Al hadi. Geç amca. Merhabalar. Halacığım.
Hoş geldin canım.
Efendim iki bin dokuz sizin yılınız olacak, şimdiden belli.
İşte benim moral hocam. Hoş geldin canım.
Merhaba.
Merhaba.
Selam. Ne haber?
İyidir.
Oo, vous êtes très belle mademoiselle.
Oh, merci beaucoup. Vous êtes très gentil, monsieur.
Yengecim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Paketler çoğaldı, ne zaman açacağız?
Aman patladın.
Masaya geçelim mi artık?
Behlül de geldi, eksiğimiz kalmadığına göre geçelim bari.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun.
Gelmeyince ben de Elif ablayla barıştınız sandım.
Elif ablan tarih oldu canım.
Firdevs Hanımcığım, buyurun, lütfen buyurun.
Ya bir tane varken iyiydi. Şimdi çok ablalı dönem başlayacak. İsimleri birbirine karıştıracağım yine.
Oraları hiç karıştırma şimdi, sus.
Elif Hanım.
Benim.
Buyurun efendim. İyi seneler.
Teşekkür ederim, size de.
Hadi bakalım en kötü günümüz böyle olsun.
Allah Adnan Bey'imizi başımızdan eksik etmesin. Tavus kuşuyla kızı olmasa da olur.
Bak şimdi. Keyfimi kaçırmayın. Yeni yıla bozuk girmeyelim.
Durun ben şimdi babacığımın keyfini yerine getiririm.
Bende bir eksik var ama ne diyordum? Müzik tabii ya.
Sandalyeler de rahatmış bayağı.
Oo.
Çok yaşa sen Cemile.
Aç kızım aç şu perdeleri. Gemileri falan görelim. Manzaranın keyfini çıkaralım değil mi ya?
Oh, gözümüz gönlümüz açıldı vallahi. Sefamız olsun.
Hop,
yavaş yavaş yavaş.
Aa, durun ayol. Aa, yarış mı yapıyorsunuz?
Aman iyi ki Katya'yı da götürdüler. Rahat edemezdik böyle.
Oturmuştur şimdi baş köşeye hanımının yanına. Hindiden az yiyin efendim. Yoksa iki yüz elli gram alırsınız.
Hadi afiyet olsun. Hadi şerefe.
Afiyet olsun.
Öyle mi?
Hadi şerefe. Şerefe.
Matmazel'de ne cevherler varmış da haberimiz yokmuş.
Aa, ne diyorsunuz? O gizli bir hazine gibidir.
<laughs> Harika.
Hayret, bunca sese rağmen uyuyor.
Ne güzel işte.